Arkadaşlar bugün sizinle bir dakika bakayım. Bir dakika arkadaşlar, kayda başlamış videoya bakayım. Evet. Bugün arkadaşlar Skyblock ikiyi oynuyoruz. Evet. Böyle bugün şu odaya gideceğiz. Bu odaya da sonraki bölüm gideceğiz. Hatta bugün bölüm eğer bu bölüm eğer zamanımız yeterse bu odaya belki gidebiliriz. Arkadaşlar burası böyle riskli. Katlolu. Bu şahsı gibi eşyamız gider. Sonsuz yemeğimiz gitmez. Artık bunun adı mı? Evet, bu tam buradan çekeceğim ama biraz video ihtiyacım var. Onun için de ne yapacağız? Evet. Yemek yiyerek o eyvah öldüm. Eyvah. Yemek sözümü. Aa. Ha dur. Bu gözümü eşya almış. Şöyle bu onun da var. Kusura bakmayın. Bu, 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 bakın ben yapmadım. Ben sadece indirdim, düz oynuyordum. Nasıl oldu? Bu arada şeyler var mı? Dur bir dakika, dur. Değil. Moddan bakacağız. E, çok kolaydı ama inşallah çok kolay da değildir. Normal demiş, tamam. Öyle oynayalım. Ee, evet arkadaşlar, bunu ben yapmadım. Kendiliğinden oluştu. Evet arkadaşlar. Pardon. Şöyle şurada çok güzel. Birinci yandı. İkinci yandı. Fazla yanıyor. Eyvah. Evet, arkadaşlar yedi tane. sekiz, sekiz oldu. sekiz tane. dokuz tane. sekiz alalım. Şurada iki tane var. İki tane var. Evet. Yok üç tane. Arkadaşlar burada benim adayı değiştirmem lazım. Hop. Dört. Üç tane yeter. Üç, üç. De bu sandığa koyalım.
Eski yolun bitiririz. Yeni kırmızıya geçmemeyiz de hadi lava mava düşelim. O yüzden ben eşyalarımın çoğusunu üzerimde taşımayı sevmiyorum. Evet tamam. Ay. Böyle genişletilemez ha. Bu arada otuz yıl oldu lan büyük. Allah Allah. Bak ben yaklaşmayacağım, sen de büyük. Evet. Bir kalalım devam. Ay. Ben onu sandım, gitti az daha konuşuyordum. Bakın ben bu yüzden eşya size derim, eşyalarınızı hep böyle Minecraft'ta çoğu eşyanızı böyle koyun. Olur böyle iskelet gelir. Sizde kaldı da. Lava mava düşerseniz. Gerçi yine kalır. Dur. Ama bunu oynamayalım hiç. Bu, bu modda arkadaşlar ben zaten bunu yapmayı bilmiyorum. Ben daha Minecraft'ın çoğu şeyi, bazı şeylerini bilmiyorum. Ben bilmiyordum arkadaşlar. Bakın ee, siz diyeceksiniz bu kesin bunu ayarladı bize söylemiyor falan diyebilirsiniz ama bakın ben bunu ayarlamadım. Gördüğünüz gibi zaten tam bu kadar eşyaları da ben koymadım. Ee, adayı da ben genişletmedim. Hiçbir şeyi de ben yapmadım. Bilmiyordum. Girdim oynadım. Burada size siz tekrardan özür dilerim. Şey için o üç videomu sildiğim için ama maalesef silmem gerekti. Kanalıma abone olmayı... Aa bu arada şey unuttuk. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın. Evet abi. Bu arada bu yolları da ileride şu an tekli yol çekiyorum. İleride ikili üçlü yol çekeceğim. Çünkü bu biraz riskli. Buralarda akşam iskelet iskelet var. Biz giderken bizi aşağı atar falan bizi çok uğraştırır. İstemeyebilir yani. Nasıl gideriz? Bir bir yol çekeriz. O da bizi bayağı uğraştırır. O yüzden dört yol çekeceğim ki iskeletler bizi vurup aşağı düşüremez.
Evet, bu kırıldı, bunda ne var? İnşallah orada da sandık vardır. Size göstereyim. Bunlar gidince videoyu bitireceğim bu arada. Bir bu kadar biraz kullanacağız. Bu bir de şey, bu eşyaları veya yere atarsanız işte bu Skyblock'ta suda düşebilir. Minecraft'ta da lava varsa lava düşebilir. Ya da bir bazen şeyler oluyor. Zombiler mombiler alıyor ve onu öldürdüğünüzde çıkma şansı oluyor. Ne olur diyelim madende, madene gidersiniz diyelim. Diyelim yirmi otuz tane elmas buldunuz, çıkıyorsunuz. Gelirken dalgınlığınıza geldi. Yanlışlıkla bir tuşa bastınız. Ee, o yirmi otuz tane elmasınız yere düştü. Onu da bir zombi aldı ya da lava düştü. Ee, sonra o zombiyi öldürdüğünüzde hiçbir şey çıkmaz. Lava düştü zaten kurtaramazsınız. Ama çok gösterdiğinizde gerçek hayatta belki olabilir ama ee, ama Minecraft'ta bu imkansız. Hani düşerken üstüne hızlıca bir blok koyarsınız falan. Anca öyle diğer türlü olmaz. Hatta daha fazla almadım, testi buraya. Ha, almışsın tamam. Lan sen niye bilmiyorsun? Game var mı? Arkadaşlar böyle gideceğim ama işim bu beni vurmaz. Evet arkadaşlar, evet evet. Evet arkadaşlar, evet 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 evet. Şu düşüyoruz ya. Tüylerim diken diken oldu. Bu ne oldu biliyor musun? Vuracağım ya. Sonra da eşyalarımız gitmiş. Yeniden. Allah'ım şimdi ben onu tekrar başaracağım. Ya bak bunu dedim ya. Burada mesela belki düşmezdim. Ama bunu dediğim için düştüm.
Da düş, düşeceğim evet. Herhalde düşeceğim evet. Eyvah. Oğlum tüylerim diken diken oluyor düşerken ha. Düşecek gibi oluyorsunuz ya da düşüyorsunuz. Düşmek de çok olmuyor ama düşecek gibi oluyorsunuz, o da çok benim tüylerim diken diken oluyor. Oy, şuna basma, şuna basma. Basma. Şuraya gidelim. elli bir tane inşallah oraya yeter. Yeter ya. Aynen çok. Buna belki yetmeyebilir ama buradaki adayı ben doğdum. Karanlıkta çok gözüküyor ama şurada gördüğünüz gibi. Şurada, tam şurada. Tam şurada. Yaklaştığımızda daha iyi. Yaklaştığımızda daha iyi gözüküyor. Evet arkadaşlar. Yaklaştığımızda evet arkadaşlar. Yaklaştığımızda daha şey gözüküyor. Ee, daha iyi gözüküyor. Evet, neyse. Taş çekmeye başlayalım. Biraz da şu küçük, şu anda küçük oraya da gideceğim. Daha iyi gözüküyor diye düşünüyorum. Bu evet, şuraları biraz da yukarıya çıkmamız. Hem dikkatli olmam lazım. Altta geçip gidelim. Geçmiş ya. Yakında oluyor. Ha, burası işte. Doğru. Bu şeylerle bunları adamları buraya da koyacağım. Geceleri hiç gözükmüyor. Bir de ağaçların onun hiç gözükmüyor. Ağaçların kara ya. Ya bu ağacın oldu. Yetmeyecek lan herhalde. Yetmeyecek herhalde lan. Bakalım. İnşallah yetmez. Arkadaşlar inşallah yetmez. Ay yetmez. İnşallah yeter yeter. Ne yetmezi, kafam almış. Ay inşallah yeter. Yetmez dedim lan. Oğlum bir daha mı çekeceğim ben? Arkadaşlar. Gına geldim. Gına geldim. Gına geldim. Gına geldim. Tövbe tövbe. Ya gına geldim. Gına geldim. Gına gına. Gına geldim. Gına gına gına. Gına.
Dur. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bu parkurda da çok iyi değilim zaten. Bunda da çok iyi değilim. Düz yolda bakın yanlışlıkla ben, ben bilgisayarla oynamıyorum arkadaşlar. Bu arada yakında oyuncu bilgisayarı falan da alacağım. Alacağım babam. Yani yakında değil de bir bayağı bir üç dört ay sürecek. Hatta ondan biraz daha fazla olabilir. Ee, alınca daha iyi oynarım çünkü hem hemen direkt tuşun hemen yanında parmağım benim biraz büyük. Ee, herkes yani her, parmağım ileri tuşuna böyle basınca diye e, şu şu tuşa da değiyor. Şu tuşa da işte şu tuşa da değiliyor. Değiyor. O tuşa da değince ben gına geliyorum. Deliyorum. Deliriyorum yani. Ya bundan nefret ediyorum ya. Arkadaşlar ben sizi böyle uğraştırmayayım. İki dakika. Evet arkadaşlar geldim. Şurada kaldım tabi. Geldim. Evet gördüğünüz gibi. Bu arada ben de bilmiyordum bu kadar yakın olduğumuzu. Bu arada ben video bir de kadar çekmiyorum zaten. Görürsünüz. Bakın buraya kadar gelmişim zaten. Çeksem tam çekerdim. Çekmiyorum ben. Sadece böyle oldu arkadaşlar. Çekiyor falan diyebilirsiniz. Bazı YouTuber'lar öyle yapıyor. Ben yapmıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Evet. Evet. Bu arada arkadaşlar gerçek e, gerçek hayattaki suratımı da yakında göstereceğim. Hayır. Bunu bana yapma. Hayır, bana bir şeyler oluyor. Evet arkadaşlar yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş çok hızlı gitmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gidince ya bir de şu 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 kırmızı hemen şu geliyor. Arası ona da basıyorum. Çok kötü oluyor o zaman. Yoksa benim parmağım biraz da büyük. Basınca direkt ulaştığı için. Evet. Ben niye geldim? Bu kumları kum taşı. Kum taşı. Olur ama benim kum taşım yok. Crafting'im yok benim. Aa, bir daha bir şey.
Eyvah. Olay yok ama güzel. Burada evet. Gördüğünüz gibi düşüyor. Yoksa ben salak değilim. Ben de öyle çekerim de. Dur, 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 dur. Şuradaki şeylerden. Abi elli iki taş nasıl yetmedi oraya? Hı, hı. Kolay yani. Hı. Bir daha gitmeyeceğim abi. Biraz buraya bir daha gitmeyeceğim. Buraya bir daha gelmeyeceğim. Kusura bakma. Başız. O kadar taş kırdım. Evet. Arkadaşlar inşallah düşmeyiz. Şurayı da bir dahaki bölüm gideceğiz. Ben çok merak ediyordum. Şu iki yıldız ne var? Burada bir tane sandık vardı. O sandık. Çimlerden yakına gelecek gözükmüyor ama içine gidip biraz daha içine gireceğimiz için göreceğiz. Bir tane. Hadi yet. Bir tane. Üç tane. Başka. Dört. Yedi tane. Sekiz tane. Bir de tabii yetti. Yetti. Şurada. Arkadaşlar bir dahaki bölüme bakalım. İki tane tane. Berbat. Berbat ötesi değil mi? Kırbat. Biraz ferah olsun ya. Heh tamam. Sonra koyalım. Ooo. Güzel şey değil ama bu şimdi toprak iyi bir şey. Bunu alsak mı? Bence alalım. Hepsi o başlangıç adamız. Arkadaşlar ben şimdi söyleyeyim, siz neden böyle yaptım falan demeyin. Ee, ben diğer videoda bu arada başlamayacağım. Bu arada başlayacağım ama e, şey diyeceğim. Ben istiyorsanız bu arada hangi video çekeyim onu da söyleyin. Osman Gazi videosu mu? Farklı videolar mı çekeyim? P U B G, P U B G mı çekeyim? Minecraft mı çekeyim daha fazla? Hangi oyunu önem veriyor bunu bana söyleyin.
Ya söyleyemezsiniz de yorumlarda yazın. Evet. Hata yaptım ben. Yaptım. Gerçi şey var. Yani şöyle getir. Koy. <laughs> Öyle yaparız. Tam yetti arkadaşlar, biliyor musunuz? Gerçi tam yetmedi o. Toprak saymazsak tam yetti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen ben burada basıyorum. Yandaki şey de çıkıyor. Ara sonra basıyor. Gördüğünüz gibi. İşte ara sonra falan basıyor. O yüzden yine adamız hayırlı uğurlu olsun. Bu yolları dediğim gibi bu yüzden ikili çekeceğim ki düşmeyeyim. E, düşüyorum. Bu ne? Bu ne? Ay ben kriz geçiyorum. Tam çekmişim. Evet, gördüğünüz gibi bunlarla ikili yol çekeceğim. Hatta üçlü yol çekeceğim. Çok taş gerekecek. Ama evet. Arkadaşlar şunları koyalım. Bunları, bunları hepsini koyalım. Evet, bizim bu kalsın, bunları bitirdim şimdi. Bunları dedim. Şey. Şurada dur. Bunlarla değil. Dur, bu benim onu yetiştiririm. Ay. Aa. İşime açmıyor. Sen hiç büyümezsin. Ben böyle yapacağım diyorsun. Konuşabilir misin? Konuşamazsın. Neyse. Ben baltamı var mı benim? Tam ben bir şey yapacakken büyüdü ya. Tam ben bir şey yapacakken büyüdü. Ya sen ağaç. Sen benim kaosum. Ya sen benden ne istiyorsun? Ha? Ne istiyorsun? Hiç büyümezsin. Beklediğinde büyümezsin. Adadan gidip gel büyü dediğimde büyümezsin. Şimdi büyüdü.
Arkadaşlar işte. Yani ben de şans. Arkadaş. Ben de şans. Ben de şans. Bana çıksa çıksa soba çıkar. Çok iyi. Fidan. Bu arada dersi yetişecek ben. Evet görmez ama. Ben dersi var. Yanında da yerde sandık var. O sandığın ne olduğunu çok merak ediyorum. Bir dahaki bölümde oraya görürüz. Bir dahaki. Hiç açık çıkmadı ya. Neyse. Yerinde değil de biraz öteye ekelim. Sıfır. Evet. Neyse burada değil. Hemen yetiştirelim. Biraz bekleyeyim. Bu şuraya ekeceğim. On iki tane ekeceğim. Arkadaşlar burada zamanlar diye ee, şey atmadığımı sorabilirsiniz, video atmadığımı sorabilirsiniz. Hastaydım. O yüzden atmadım. Yani şu bir yere ekelim. Şuraya ekelim. Evet. Okey. Video alıp yanına nereye koyalım? Bir yere koyacağım illa. Başka bir şey ektiğimizde de burayı büyüteceğim ek. Eşit al. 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 Bakalım. Bunda nereye dikelim? Yer kalmadı. Bu da bilmiyorum. Şurada. Evet. Benim saçma olmaz. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.